Hepinize merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beşi geride bırakırken doğru yatırım yapan birçok kişi aşırı zengin oldu. Özellikle de altın al tut, gümüş al tut diyen teyzelerimiz, yaşlı amcalarımızı haklı çıkaran bir yıl oldu. Özellikle gümüş yüzde yüz yetmiş gibi devasa bir getiri getirdi. Altın hakeza bunu böyle takip etti. Peki iki bin yirmi altıda sizce bu rally devam edecek mi? Gelin bunu konuşalım. Öncelikle Trump dönemi yaşayan Amerika'dan başlamak istiyorum. S and P beş yüz müthiş bir performans sergiledi. Ama S and P beş yüz ile ilgili şöyle bir istatistik var arkadaşlar. S and P beş yüz tarihinde hiçbir zaman dört yıl üst üste yüzde onun üzerinde bir getiri sağlamamış. Bu yılda iki bin yirmi altıda dördüncü yıl olacak. Evet, Trump var, Trump gibi bir deli var ama bu yıl bu piyasanın böyle devam etmesini şahsen ben beklemiyorum. Çünkü bu istatistikleri incelediğimizde ve Trump'ın daha iki bin yirmi altının ilk günlerinden itibaren Venezuela'ya girmesi, İran'a aba altından sopa göstermesi Amerikan ekonomisi için biraz düşünceli olmam gerektiğini, biraz daha temkinli olmayı beni itiyor. Bunu açık söyleyebilirim. Peki ya yapay zeka? Biliyorsunuz ki S and P beş yüzde özellikle Amerikan borsasını özellikle yapay zeka üzerinden ilerlemişti. Bu yapay zeka balonu patlar. Ben arkadaşlar yapay zekada bir balon olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dotcom'daki gibi artık hayatımızı yapay zeka tamamen geliştirecek. Evet, şu anda fiyatladı mı? Çok yüksek bir kısmını fiyat. Ama yapay zekanın hala gideceği bir yol olduğunu düşünüyorum. Evet, iki ileri bir geri gidebilir bizim kanalımızın ismi gibi. Ama yapay zeka tırmanışına devam edecek. Geçen seneler gibi büyük karlar tabii ki getirmeyecek. Bunu beklemiyorum. Ama yapay zeka uzun vadede tıpkı Bitcoin gibi en güvendiğim yatırımlardan biri diyebilirim. Amerika demişken de bir diğer kritik konu Fed Başkanı. Biliyorsunuz Trump sürekli Fed Başkanı'nı eleştiriyor. Sürekli faizler üzerinden onu değiştirmeyi söylüyordu. Ve yakın zamanda bir Fed Başkanı değişikliği olacak ve bunu Trump atayacak gibi görünüyor. Trump'ın istediği Fed Başkanı gelirse Trump seçimlere doğru Amerikan borsasını coşturmaya çalışacaktır. Peki bunu yapabilecek mi? Az önce de bahsettiğim gibi S and P beş yüz uzun süredir dört yıl üst üste sürekli yüzde on üzerinde kar açıklamamış. Bu yıl biraz daha defansif olup gelecek yıl ofansif olmasını bekliyorum. Ha, şu an düşükten toplayabilirsiniz. Çünkü hiçbir zaman dibi yakalayamazsınız. Şu an yatırım zamanı diyebilirim. Şimdi gelelim içeriye. yirmi iki Ocak'ta Merkez Bankası'nın bir toplantısı var. Beklenti yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi. Ama asıl mesele enflasyon. Piyasa yüzde yirmi beş otuz beş arası iki bin yirmi altı için bir enflasyon beklerken halk, sokak buna yeterince güvenmiyor. Halkın hissettiği enflasyonla konulan enflasyon arasındaki bir fark olduğu apaçık ortada. Dolayısıyla burada ne olacak henüz tam bilmiyorum. Uzmanlar ise iki bin yirmi altı yıl sonu için yaklaşık yüzde yirmi beş otuz arası bir enflasyon düşünüyor. Aslında halkın imkanı olsa, harcama yapabilse bu enflasyonun çok daha yukarılarda olması muhtemel. Lakin yeni asgari ücret zammıyla kimsede gerçekten para yok. Ama faizde birilerinin parası var. O para ne zaman çıkacak? Hala onu beklemekteyiz. Şimdi sıkı durun. En çok merak edilen konuya geliyoruz.
Dolar kaç T L olacak? Bakkal hesabı denilen bir yöntemle dolar hesaplandığında, her şey normal seyrinde gittiğinde ve faizler düşürüldüğünde ortalama dolar beklentisi elli elli bir lira gibi. Hatta büyük bir şok yaşanmazsa elli bir liranın altında bile bir dolar fiyatlaması görebiliriz. Ama şunu unutmayın, tırnak içerisinde şunu belirtmek istiyorum. Bizim ülkemizde her zaman bir dolar şoku yaşanmıştır. Dolar her baskılandığında çıkmıştır. Ha, bu şimdi mi olur, bir yıl sonra mı olur bunu bilmiyoruz. Belki bu yıl çıkmaz ve yine vadeli mevduat çok karlı bir halde olabilir. Ama dolar şoku geldiğinde bu bir gecede gelir. Ne zaman geleceğini bilemezsiniz. Ki bunu son beş senede gördük. Aniden bir gecede on ikiden on sekize çıktı, on sekizden on ikiye düştü. Aniden olur her şey. Dolayısıyla bence sepetinizde bir kısım da olsa dolar bazlı yatırımınız olsun diyorum. Bu ne olabilir? Dolar bazlı bir E T F fon alabilirsiniz veya altın alabilirsiniz. Çünkü bizim ülkemizde dolarla altın göbek bağı vardır. Dolayısıyla her zaman temkinli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'e geçersek, Bitcoin'le Türkiye borsası arkadaşlar şu anda birileri gelsin diye bekliyor. Borsamız dolar bazlı bu sene çok bir getiri sağlayamadı. Hatta genel ülkeler kıyaslandığında Türkiye borsası sonlarda. Fiyatlar şu an çok düşük. Aynı şey Bitcoin'de de geçerli. Bir şey olsa da birileri bana gelse diye bekliyor. Ve bu ne zaman olur bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla ben kendi sepetimde bir miktar da olsa Bitcoin'in düşükten toplamanın yararlı olacağını düşünüyorum. Çünkü Bitcoin biliyorsunuz arkadaşlar aniden çıkar. Trump geldiğinde bunu fiyatlamıştı. Trump gitmesine yakın yine düşebilir. Ama hiç belli olmaz. Yani şu anda emtiaların bu kadar yükseldiği dünyada yaşıyoruz. Emtialar bu kadar yükselmişken merkeziyetten kaçmak isteyen kişilerin tercihi Bitcoin tabii ki olabilir. Peki gelelim büyük soruya. Altın mı, gümüş mü? iki bin yirmi beş yılında altın da gümüş de kendisinden hiç beklenmeyen bir performans sergiledi. Evet, altın yılın son aylarına kadar altın büyük bir rally ile istikrarlı olarak her ay her ay her ay her ay üstüne koydu. Lakin gümüş çok büyük patladı. Gümüşün şu anda grafiğini incelediğimizde resmen bir patlama yaşadığını görüyoruz. Buradan bence ben kendim gümüşe girer miyim? Gümüşe girmem. Tavsiye eder miyim? Edemem. Ama kazandırabilir mi? Kazandırabilir. Altın daha keza aynı şekilde. Altındaki düşüncelerim de bununla benzer. Peki altın mı gümüş mü? Bir tercih edecek olsam ben her zaman altını tercih ederim. Evet, gümüş fiyatladı ama altın fiyatlaması için her şey altına yarar. Altın zaten gümüşün bu kadar artmasının sebep. Dolayısıyla eğer portföyünüzde hiç altınınız yoksa altında fiyatlar düştüğünde bir kısım geri çekildiğinde ekleme yapabilirsiniz. Gümüş tabii eğer paranız daha da çok varsa gümüş de alabilirsiniz ama altını tercih ederim. Burada çok önemli de bir nokta var. Altın gümüş rasyosu. Altın gümüş rasyosu elli beşlere kadar indi. Bu ne demek? Artık altının tarihsel olarak incelediğimizde daha da değerlenmesi demek. Dolayısıyla altının ben iki bin yirmi altıda da dengeli olarak artış sağlayacağını öngörüyorum. Altın ve gümüş üzerinden bir analoji yapmamız gerekirse, altın arkadaşlar bir maraton koşucusudur. Yani dayanıklıdır, uzun mesafeleri koşabilir. Gümüş ise bir sprinter'dır. yüz metre iki yüz metre koşucusudur. Altın koştuktan sonra gümüş onu uzaktan takip eder. Dolayısıyla Eğer uzun vadeli bir portföyünüz varsa altını eksik etmeyin diyorum. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.